Yavaş yavaş var. Sokakta pusular kovaladılar. Ansız karanlıkta yakaladılar. Bir gün olur, umutlar dolu, bulutlar sudur. Rapistler kurur, rapiste olur, rapiste budur. Remixler kuru, akıllar durur. Bir gün daha, umutlar dolu, bulutlar sudur. Remixler kurur, rapiste olur, rapiste budur. Remixler kurur, akıllar durur.
Barış gül huzur kurma gökyüzünün altında arar buzak. Çoban sana reçete üstünden bozuk lazım vahiy gelmeden olmuyor abim gülmüyor hali. Rapin sahi piramitler şahit önde ortada dinamitler cahil babana abandan doğurtan güçler hakim cin ve perileri. Deniz kenefe kartel misali hurafe döner her kerhaneden gelir çıkar hilafet. Toprağa gider her her cenaze. Hazıra konma hevesi zorla yorul ve horla muslukta conta kontra gerili altı bin parça kirle o verdiğin tonları ekille. Beraber olmaya devlet cihanda yeah. Bir nefes sıhhat gibi alright. Açmasa güllerim bahçemde saklı kinim dağlar gibi olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi yeah. Açmasa güllerim bahçemde saklı kinim dağlar gibi. Suratına mirfak, sırtına mızrak, toraksa bıçak, açılacak çarpacak, kaçın kaçar bacak, akın başlamadan bitecek ve bıçak aramayacak seni. Benden almasınlar, kestaneni yarmasınlar, baştan çıkarıp çorabını koklatmasınlar hele hele. Saydıramadan edemez, karılamaz merkeze domalmayan herkes artık duydu. Nöbetteyken soyuldu, evladına sahip çıkmazsan bulacağın yer kuyudur. Rap hep top tüfek olmasa bile nigahanzerin huyudur. Derinliğe inebilmek için denizaltı gerekli değil, çeşitli işlem gelir pişmez, çevir elimden düşmez, kenevir alkol yasaklanmayan yetmiyor. Gel iblis, var derdimiz, al tertemiz, kan dolu kasemiz, umut dolu çaresiz. Var kırk yedi bende, ıslık gibi öten kurşun şimdi çenende. Gördükçe beynime kan sıçrıyor, herif bir ay içinde bir milyon kaset satıyor. Batı Berlin, tatbikat değil, gerçek teleskopuna mercek. Ekledim merkez, terk et, popu, hip hopu fark et, şarj et, fuatı darbe vur katlet. Berlin, tatbikat değil, gerçek teleskopuna.
Ummadım bela gelir başa. Ne yapsam ne etsem kalmaz. Mermisi silah ateş almaz. Kiminin durumu çok iyi. Olanlar bitenleri takmaz. Düşene tekmeyi bırak kafasını koparır, gözünün yaşına bile bakmaz. Çiçekler solacak, güneş bir daha doğmayacak. Ölüm sessiz gelecek, hiç soru sormayacak. Cehennemde yanarsın yarın cennette uçarsın, onu bilmem. Azrail arkamda ensemde büyük aklından silmem. Bilmem nereye kadar gidersin oğlum sen bu akıllı. Bilmediğin işlere karışma, uzak dur yanaşma. Yoksa bataklığa düşersin, ondan sonra evin belli. Hapis etrafı çevrilmiş kelle.
Berlin tatbikat değil, gerçek teleskopuna mercek. Ekledim merkez, terk et, popu, hip hopu fark et, şarj et, fuatı darbe vur katlet. Berlin tatbikat değil, gerçek teleskopuna mercek. Ekledim
Rock ayol ben rapi severim yapayım hop dedik.
Şarjörüm boşalana dek parmak damat teti gelin çekip gelin. Göğsüm delik beynim çelik canın sakso çalmak istemiyorsa fuck git. Hassiktir. Fuck'tır git. Hastır it yarıp dik. Aritmetik görsel olunca farkı görür balistik sırtım sırtı hançer saplayıp kasetlerim için
para biriktir.
Türkçedir etnik kütlesi genel kültür tahtesim. Ben hiçbir vakit annemin oğlu değildim. İnşa ettiğim yola irademle girdim. Atım sırtımda, nargilem yanımda, kalbim Rapustad'la Reos'ta. Kanım ceza, selamlarım duyulur Zutra, Volkan Kira, Batı Berlin, nigga.
Yeah, so sick. Rapustad. Yo, yo, yo.
Ruhum bedenimden ayrılmaz. Bir nefes de olsa gazilere kavrulmaz. Yanlış kardeşler gökyüzünde ört bas edilemez. Yancım derken buz oldu çömez. Üstadları gözün görmez, kırdı hevesler. Fuat ölse de ölmez. Kan durmuş ama dönmez. Dünyanın her metropolünde dinlenip bileceğiz. Yüreğimin iç köşesinden gelir yazıp kilitlediğim sayfalar. İç savaşta hasret gider küsen yolunda bacaksız genç sayfalar. Hepimiz birimiz için suç işledik. Kopyacılar çaysa da suçumla yaşa. Beden satılacaktır iblis gelip talep ederse ruhumda. Git kimin umrunda. İkişer adamdan dört kişi bir avcı kolu Bolu dağlarında yok oldu sağ sol yol beyin elimdeki kaleme konuşu ol. Bol pezevenkler kulaklar. Burada Türkçe, sen de rap, Türkçe, Türkçe seni ezerde geçeriz. Kan, şeref, şeref, piçler hedef. Semt otuz altı, nerede geçeriz? Kan, şeref, şeref, piçler hedef. Semt.